Ve geldik 6. soruya. Parçalı fonksiyon sorusu. Fx fonksiyonu verilmiş. 2x eksi 5, x eğer 4'ten küçükse 3x eksi 12, x eğer 4'ten büyük ya da eşitse. Fm eşittir m ise m nedir diye sormuş. Sevgili dostum, m yani x değeri aslında bu ya 4'ten küçüktür ya da büyüktür. O zaman ikisini de deneyeceğiz. Eğer x yani m 4'ten küçük ise 2x eksi 5 fonksiyonunu kullanacağız. Ne demiştik? M küçüktür 4 için fm eşittir m. X yerine eğer ben m yazarsam 2m eksi 5 eşittir m olur. Buradan bulacağım m değeri ne çıkar sevgili dostum? Eğer düzenlemelere devam edersem 5 çıkar. Şimdi biz m'in 4'ten küçük olduğunu söylemiştik. O zaman m5 olabilir mi? Olamaz. Üstüne çarpıyı attık. Peki şimdi bir de 3x eksi 12'ye bakalım. Yani m'in 4'ten büyük ya da eşit olduğu değerlere bakacağız. Eğer m 4'ten büyük ya da eşitse 3m eksi 12 eşittir m olmalı. Değil mi? X yerine m yazdık ve sonucu m olarak belirledik. Buradan 3m eksi m eşittir 12, 2m eşittir 12, m eşittir 6 gelir. Peki biz m'i 4'ten büyük veya eşit olarak belirledik mi? Belirledik. M'i 4'ten büyük ya da eşit olarak bulduk mu? Bulduk. O zaman m değerini bulmuş olduk. M eşittir 6.